Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad değil de bugün yerel sohbette vs atacağız. Neden yerel sohbette vs atacağız? Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi güzelim modumuz gitti. Gideceğini bilmiyordum. Yeni modun ne zaman geleceğini de bilmiyorum. Bunun için hani ne zaman geleceğini bilmediğim için yorumlara mod gelene kadar neler çekeceğim bilmiyorum. Aklıma sadece yerel sohbette vs atmak geldi. Yorumlarda bir öneri verirseniz sevinirim. Aklımda şöyle bir düşünce var. Bazı VS'lerde 10'a kadar, bazılarında sona kadar, hani gittiği yere kadar duruma göre oyunda hani sarıyorsa vs ona göre devam edeceğim. Bunu söyleyeyim. Şimdi hemen bir adam bulalım, geliyorum. Şimdi arkadaşlar beraber bakalım kayda. Aha, direktman bir M4 oda senden. Davet atalım. Ha, katılmayı istedik. Arkadaşlar çok kişiye gidiyorum da herkes bak reddetti. Reddeden çok. Ondan sonra herkes yazıyor. Ses kimse açmıyor. Sesi olursa daha güzel olur. Bak 2 vs 2, 2 vs 2. O da senden M4. Çağırayım. 2 vs 1 o da senden. Aha geldi. Selamünaleyküm. Mikrofon var mı? Yok arkadaşlar, kime gitsek mikrofon yok ya. O da senden M4 kaymasız. Buna istek atalım, takıma yolladık. Abi niye kimsede mikrofon yok ya? Vs atarken ben mikrofon istiyorum. O bunlar iki kişi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Sen gerçek misin?
Aleykümselam.
Oha.
VS atmayacak mıyız?
Atarız da. O da kim lan?
Abi gerçek misin?
Gerçeğim gerçeğim.
Abi gerçek misin? Oha.
2 vs 1 mi yoksa 1v1 mi?
Şaka. Abi 2 vs 1 de fark eder.
1v1 mi atacağız? 2 vs 1 mi?
Fark
Tam gelin 2 vs 1 M4 kaymasız atalım.
Aynen abi, sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Abi 1 v 1
Tamam abi. Ben de iyi boş.
Tamam. Kim kursun?
Oha.
Oda var bende abi.
Ne var sende?
Oda var bende, oda var.
Tam ben seni ekledim. Kur atalım. Ha, sen bana atmışsın. Kabul ediyorum. Kur odayı atalım hemen. M4 kaymasız.
Tamam abi.
Hadi elinize sağlık şimdiden. Şimdi arkadaşlar hemen bunların isteğini kabul edeyim. Hemen bir vs atak geliyorum. Şimdi İboş'u ekledim arkadaşlar. Hemen beni bir odaya davet etsin. 2v1 bak 1v1'di bir anda 2v1'e çıktı. Zorlayabilir bak, yan yana oynasalar vesaire, elimde hiç ısınık değil. Uzun zamandır ambar oynamıyorum. Davet atsınlar. Bir geçelim 2 vs 1 bakalım nasıl oynayacağım, nasıl olacak. Ha, istek de attı zaten, kabul edeyim hemen. Karşıya geçeyim. 15 saniye süre verecek. Hiç onu beklemeyelim. Oyuna geçelim, başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi odaya başladık. Biraz geç başladı. Aa, gelmişler bile.
The blue team has scored for the first time!
Şimdi birini aldık. Aa, orada duruyor. Bir dakika.
Clear!
Niye sıkmadı o? Niye sıkıntı yok? İkisini hemen aldık. En başta arkadaşlar hafif bir kayıtta sıkıntı olabilir.
Reloading!
Onu hemen düzelttim. Söyleyeyim. Hemen önümde.
Enemy down! Expired!
Oy, güzel döndüm. Bak son anda onu güzel gördüm. Bu arada arkadaşlar böyle vs videoları veya bayraktan vs vesaire istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yani videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Çok hızlıca ilerliyoruz. Göstermiyorlar. Önümde. Ay ikisi kaç? 81-61 mi vurmuşum? O kadar HS atmıştım ya. Ha, birinin canı az, onun canı dolmamıştır büyük ihtimalle.
Target down! Dead! Cover me!
Tamam güzel bak son mermiyle onu da vurduk. Allah arkadaşlar bakalım yeni modda bir sürü taktik videosu da vesaire atarım bulursam. Ay, güzel çık gir yaptı, helal olsun. Biraz can doldurayım ben de. 2 vs 1 çünkü. Ya biri ortadan geliyor.
No mercy!
Mermi. Bir dakika.
Enemy down!
Tam bu da gitti.
Killing spree for the blue team!
O bu da gitti. Bu arada iki kişiler diye bence 20'ye uzatabilirim. Hani öldüm galiba. Ah be, kaç vurmuşum? 123 73. Orada çünkü birilerine daha HS attım ben. Sağda hemen. Göster. Göstermedi. Pusuyorlar mı? Yo. Ortada. Aa, eğim çeviremedim. Yine kaç? 141 116.
Evet.
Aa, konuşuyorlar. Ben geçerse belki mermi yer. Aa, oradakini vuramadım.
Reloading! Target down!
Öbürü de şurada.
Cover me!
Geri gidiyor.
Reloading!
Niye geri gidiyor? Arkadaşı geldi.
No mercy!
Öbürü nerede?
Clear!
Amma da gitti. 12 3. Tamam, güzel gidiyoruz. Hem de elimiz ısınıyor bir dahaki VS'ler için.
No mercy! Killing spree for the blue team!
Tamam, HS iyi ki HS attık, yoksa sıkıntıydı, mermimiz azdı.
Killed!
Ay çok güzel.
Lan.
Clear!
Ay ne? Çok güzel HS yemedim mi?
Killed! Reloading!
Nerede arkadaşı gelmeden bunu...
Target down! Cover me!
Mermi.
Clear!
Allah'ım onu da aldım, dur.
Reloading!
Çok iyi gidiyor.
The blue team is in the lead.
Bunu da aldım. Ölene kadar devam edelim.
Reloading!
Buradan geliyor.
Nice shot!
Öbürü nerede?
Cover me! Target down!
Öbürü çıkmış mı? Yo.
Reloading!
Ha, zıplıyor, dur. Efendim?
Abi videoda mısın? Abi videoda mısın?
Ha, evet, video çekiyordum.
Oha. Abi ben takım arkadaşım yalnız.
Çıktı mı?
Aynen.
Tamam o zaman 22.3'te bırakalım.
Abi
Elinize sağlık. Videoda artık izlersiniz.
senin eline sağlık abi.
Hadi görüşürüz. Vallahi arkadaşlar güzel bir VS'ydi. Bence sardı. HS'ler falan çok güzeldi. Bak hiç beklemiyordum. Hele ilk elden bu kadar güzel vuracağımı beklemiyordum. Şimdi hemen bir kişi daha bulalım, geliyorum. Şimdi arkadaşlar hemen bir başkaya bakalım. M24 vs'ine gelen var mı? Öyle bir garip yazmış ki okuyamadım. M24 atmayayım ya. Bize M4 lazım baba, bize M24 falan değil. Hemen ben şu an az kişi yazıyor nedense. Ben hemen bir bulup geliyorum. Ama biri yazdı arkadaşlar. Senden M4 yazdı. Bir istek atalım bakalım. Arkadaş istek değil bunu. Tamam. Hemen bulup bakayım lobiye gel. Aha geldi anında. Selamünaleyküm. Arkadaşlar bu ne? Hani selamünaleyküm diyorum. Adam direkt ben ekledim gel diyor bana. Tamam reis, en iyi sensin. O da senden yenene 2K pop. Aa dur dur. Bekle gelsin. Selamünaleyküm. Mikrofon var mı?
Aleykümselam.
Heh. M4 kaymasız değil mi?
Aynen.
O da var mı? Kurayım mı yoksa?
Sen kuracaksın.
Tam istek attım ben sana.
Ben de
Ya, atmışsın zaten. Kabul edip yolluyorum istek.
ben attım sana. Tamam.
Eline sağlık şimdi. Vallahi arkadaşlar böyle biraz sert birine benziyor. Şimdi hemen ekleyeyim, odayı kurayım, geçelim VS'ye. Şöyle başladık arkadaşlar. Hemen bakalım bununla nasıl olacak. Biraz böyle sakin reis. Hani sakin reis dediğim şey böyle çok sakin, böyle içimden geçecekmiş gibi böyle ses tonu vardı ama bakalım nasıl olacak.
Team match, let's go.
Sararsa dediğim gibi sona kadar gideceğim. Hemen şu sağdan bir oynayalım bakalım.
Henüz göstermedi kendini. Patlattı. Yani yanlış silah almıştır. Süre geçmiştir. Aa, şurada. Aa, ne oluyor? Çantasını attı.
Reloading! First point for the red team!
Ah be, 4 canı var. Çantasını mamtasını attı. Ne yaptığını anlamadım ama olsun. Sıkıntı yok. Şöyle bir devam edelim bakalım. Aa, solda. Önüme gelecek. HS'ydi. Çok güzel vurdu. Oha. 15 canı kaldı yine. Kıl payı kurtuluyor ha.
Expired!
Heh, tamam. Arkadaşlar bir de harbi çanta bir işe yarıyor mu ya? Genelde böyle full ambar oynayanlar çantasını atıyor falan bir şeyler yapıyor. Canı bir. Tamam, canı birdi.
Nice shot! Cover me!
Bu arada dediğim gibi o ses veriyor ama benim ses verme gibi huyum yok.
Clear!
Tamam, çok güzel gitti.
Reloading!
Yani alışkın değilim arkadaşlar.
Cover me!
Hiçbir zaman ambara öyle oynamadığım için. Doğması var. Ah be, doğması var ya, onu çok güzel kurtardı. Şuradan ah be, zıplayarak çıktı var ya. Şurada hemen bir reload. Aa, gelmiş. Çok çok güzel ES'ydi. Bak geri çıktıları çok güzel yapıyor bu arada. Bu ambarcı biri çok belli. Dedim adam sakin konuşuyordu. Benim karakter niye konuşmuyor?
Enemy down! Cover me!
Tamam, böyle berabere gidiyor. Şu an bak çekişmeli gidiyor. Bununla belki sonuna kadar oynarız.
Reloading!
Şurada. Göstermedi oradan ama.
Cover me!
Gördüm. Şuradan. Ha. Benim mermiler niye tutmuyor? Ha? Niye mermilerim şu dikiz yaptığımda tutmuyor benim? Çok garip. Ambara bayağıdır oynamıyorum. Harbi şu ambarı geri oynamak istiyorum ama. 2S.
Kill!
Hop şöyle 3S. Tamam.
Reloading!
Burada hafif bir can doldur hemen. Ah, solda. Ah, topuma vurdu ha. Kaç vurmuşum ben? 54. Kötü vurmuşum. Hemen şuradan şuraya gelir mi? Gelmedi. Şurada mı gördüm ben?
Cover me! Dead!
Doğru görmüşüm bak. Hemen şuradan geri ikinci silahımızı alalım hemen.
Reloading!
Hasar yedi.
Killed!
Nasıl HS yemedi o ya?
Cover me!
HS yer hemen ölür dedim de.
Reloading!
Atamadım HS'yi. Olsun, güzel ilerliyoruz. Şuradan çıkarsa HS yer. Çıkmadı. HS'ydi.
Target down! Cover me!
Çık geri çok güzel yapıyor ama çok fazla yaptığı için her türlü mermi yiyor. Aa, ölüyordum hemen tuttursa. Sağda.
Nice shot!
Tamam, çok güzel. Aa, yeleğim yok. Bak bu el büyük ihtimalle aldı. Lan lan lan.
Reloading! Killing spree for the blue team!
Ah tamam. Tabanca çok tehlikeliydi. Bak tabancayı yesem ölmüştüm büyük ihtimalle. Aa, zıplayamadım. Yaşlanmışız ya ambarda. Aa, nasıl ölmedi? Kaç? İki canı var. Öldü diye saldım ha orada. Şöyle yine zıplayacak büyük ihtimalle. Zıplamadı.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
O ES bir tutsa var ya. Güzel mermiydi. Aa, 3 seviye kask kalmış. Niye 3 seviye kask alıyor ki bu? Yeleği alırsa sıkıntı yani. Neyse devam edelim bakalım. Aa,
Expired!
tamam, bunu da aldık. Şuradan koşacak büyük ihtimalle şöyle bir HS. Ah yapamadım, elime ayağıma dolandı var ya. Güzel gidiyor da 20'de bitirelim bence bunu da. Sonra başkasına geçelim. Şurada. O bazen ışınlanıyor gibi oluyor. Ya da o jiroskoptan dolayı. Joystick pardon. Çok güzel yapıyorlar. Lan. 7 hasar cam basamadı. Cam pardon. Lan. Aa, orada durmuş. Aa, basmış 136.
Topluluktan yer mi dedim de çıktı oradan. Abi pik atmadı. Yine hasar yedi.
Clear!
Tamam aldık. Cam basmaz falan diyorum da bu çok hızlı cam basıyor ya. Buradan belki ES tutar. Ah. Çok güzel ES'ydi aynen.
Kill!
Bu el bendeydi, çok belliydi.
Reloading!
O hasar yersem ölürüm. ES'si var.
Target down!
Aynen öyle.
Cover me!
Bana da ES atmış ama canım az.
Reloading!
Arkadaşlar böyle daha çok dediğim gibi video isterseniz beğenebilirsiniz. Ben çekerim. Mod ne zaman gelecek? Daha ne çekeceğim onu da bilmiyorum. Hani modsuz da şu an oyun çok zevkli olmadığı için bilemiyorum ya.
Expired!
Yorumlarda bir yazsanız hani mod yokken ne çekebilirim? Ne istiyorsunuz?
Killing spree for the blue team!
Tamam bu da gitti. Şöyle bir iki sayı daha alalım. Sonra eline sağlık diye çıkar.
Clear!
Böyle de gitti.
Reloading!
Son bir sayı. Oo çok iyi vurdu. Ah be. Gerçi yeleğim yoktu, canım azdı. Çok normal yani. Neyine ah be dediysem. Hemen şu sağdan koşacak ihtimal. Şöyle vuralım. Koşmadı. O zaman şurada. Burada da değil.
Cover me!
Şurada.
Reloading! The blue team is in the lead.
Şöyle alalım. Eline sağlık diyelim hemen. Bir kere daha vs atalım. Dur dur. Kanka dur. Eline sağlık, ben çıkıyorum. Ses geliyor mu? Eyvallah, eline sağlık, hadi görüşürüz. Şöyle tebrik de ettik. Hemen bir tane daha vs atalım. Dördüncü VS'yi de duruma göre atalım. Hemen bulup geliyorum. Şimdi arkadaşlar son kişiyi de bulalım bakalım neler. Arkadaşlar bu arada bak şöyle yazdıklarına inanmayın. Bak bunlar %100 fake. Hani bunlar sizin hesabınızı çalmak için, bunlara vallahi inanmayın. Hatta bunların bildirme bir şekli vardı da nasıldı bilmiyorum. Ah, şuradan bak bildirin. Dolandırma gibi bir şey olması gerekiyor. Buradan bunlara hani bildirin. Tamam mı? Hani yalan bunlar. Mesela ne sıkıcı reklam diyelim, diğer diyelim. Ha, bir tane mi işaretleyebiliyoruz?
Böyle yollayın bilmiyorum ama bunların hepsini bildir. Yani bunlar fake, sizin hesabınızı çalmak için bunlara inanmayın. Şimdi bakalım kimse var mı? Hala fake fake şeyler paylaşıyorlar bak. En iyisi ben bir kişiyi bulup geliyorum arkadaşlar. Şurada gördüm arkadaşlar hemen. O da benden 1v1 M4. Yine eşleşiyor. İnşallah kabul eder. Yolladım. Bu da reddetti sanırım. Hiçbir şey gelmedi. O da benden 1v1 M4. Bu sanki bunu atmış mıydık ya? Aynen reddetti. O da senden M4 kaymasız. 28 seviye. 2v2 M4. Vallahi M4 ve tekim. Birisi o da benden. Şöyle istek atalım bakalım. Oyuncu başka bir takıma. Abi kimseyi bulamıyoruz. Gelin 2 vs 2. Neyse arkadaşlar ben en iyisi M4 kayması o da senden. Ben bulup geleyim derken adam yazdı. Attık isteğimizi. Selamünaleyküm. Abi millet direktmen ekledim yazıyor ya. M4 kaymasız o da senden. Bunu atalım bir de. Davet gönderildi. Ne geldi? O da şey. Selamünaleyküm. Ses var mı?
Aleykümselam.
Heh. M4 kaymasız kuruyor mu o zaman ben? Veya sen de oda açık mı?
Tamam. İstek attım.
Tamam kabul ediyorum, kuruyorum hemen.
Bende oda yok. Tamam.
Tamamdır, kuruyorum ben. Arkadaşlar bu arada ekran şey oldu, arada bir böyle bilmiyorum cıvıtıyor. Hemen onu ayarlayacağım. Odayı da kurup geliyorum. Şimdi arkadaşlar odayı kurduk. Ben bu arada biraz hani oda şey görüntüyü ayarlarken karşı tarafla konuştum. Note 8 Pro'da da oynuyormuş. Benim eski cihazım.
Team match, let's go.
2 yıllık cihazı varmış. İkinci el almış. Bakalım nasıl olacak. Benim eski cihazıma karşı yeni cihazım gibi bir şey ama sadece oynayan kişi farklı.
The blue team has scored for the first time!
Tamam güzel etseydi. Şöyle devam edelim. Note 8 Pro güzel cihaz ya. Orada bir kötü sıktım.
No mercy!
Tam enseydi.
Reloading!
Şöyle hemen bir devam edelim. Nereden geliyor? Base'de. Bir de benim dolar setimi giymiş. Eski setim. Artık enfeksiyon oyuna geri geldi. Enfeksiyona takılacağım. 11 mermi.
Enemy down!
Tamam.
Cover me!
Valla Android'lerde, telefonlarda arka oyun kısaca yani oyun oynarken yok görmedim.
Expired!
Bir hassasiyet arttırmıştım onu.
Oyun oynarken hassasiyet yapıyor galiba bir yandan da.
Reloading!
Yani oyun oynarken mutlaka soğutucu lazım ya. Şu an mesela ses gelmesin diye ben soğutucuyu açmadım. Isındı ama iPad'in işte umurumda değil ya. iPad sonuçta. Şöyle ben bir bakayım. Ayar yapıyor galiba ya. Şurada en iyisi arkadaşlar bekleyeyim derken sıktı.
Killing spree for the blue team!
HS aynen. Şu ambarda çıkabileceği yerlere sıkmak kadar güzel bir şey yok ya. Bak mesela hop hop.
Clear!
Gördünüz mü bak. Çıkabileceği yerlere sıkarsanız çok güzel abi ya. Aa, doğma süresi varmış. Hemen şurada mesela dümdüz koşacak büyük ihtimalle. Şöyle gördüğünüz gibi hasar attık sonuçta. Yeleğini meleğini hasar verdik.
Reloading!
Hemen şurada derken HS'yi yapıştırdık.
Dead!
Hemen bakayım nereden gelecek. Şuradan gelirse şöyle 9 mermi HS.
Cover me! Expired!
Tamam ben aldım. Tüh.
Reloading!
Şey oldu da neyse.
Cover me!
Hemen devam edelim. Aa vuramadım.
Killed!
Tamam.
Reloading!
9'a 1. Bunu da 15'te fren bitirelim. Yani fazla uzatmayalım. Yani şöyle info bakayım. Yok. Aha. O vurdu. 311 hasar vermiş bana. Soldan geliyor. Şuradan. Hemen şuradan gidip yakalarsam. Canı bir. Şöyle rushlayayım önüne de büyük ihtimal can bastı.
Clear!
Aynen şöyle hemen alalım.
Cover me!
Tabanca ambar da çok iyi ya. Niye o kadar kötü sıktım ben?
No mercy!
Tamam şöyle hemen bir 4 sayı da alalım. Başka VS'ye arkadaşlar bir süresine bakacağım da bence yeterli. Aa, çok kötü çıktım ya. Bence süresi yeterli.
Kanka hasar yemiyorum orada ya.
Yani başka gerek yok ya. İsterseniz mod büyük ihtimalle yarın gelmeyecek. 2 gün sonra falan gelir. İsterseniz yarın bir daha bir deneriz, çekeriz. Dediğim gibi yorumlarda ve ne istiyorsanız yazın siz. 37 vurmam imkansız bu arada. Ah be, biraz daha hızlı dürbün açabilseydim HS'ydi o.
Dead!
Tamam, onu olduk.
Reloading! Cover me!
Evet, hemen 3 sayıyı da alayım en iyisi. Hemen bitirelim. Sonra kapanışı yapalım. Aynen böyle. Hemen şu yerimizi değiştirelim. AF kaydı neyse, o kadar hasardan bir şey olmaz ya. Zıplıyor mu?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Zıplıyor sandım var ya ilk başta. Eğim tutturamadım. Neyse, sıkıntı yok. Hemen devam. Şuradan koşarsa vuralım. Koşmadı.
No mercy!
Öldü o aynen.
Reloading!
Mermi gidişinden anlarım ben. Son bir sayı. Hemen sağdan gelecek ihtimalle. Şöyle tarayayım. Şuradan geldi. Onu söylemedi. Aynen şöyle hemen eline sağlık diyelim.
O hasar yemiyorsun ya.
Bitirelim. Kanka ben çıkıyorum, eline sağlık.
Efendim, sağ ol. Sen de.
Hadi görüşürüz, eline koluna sağlık.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, 3 tane vs attık. Birinde 1 vs 2, birinde 1v1. Birinde de 1v1'de. Bence güzeldi. Dediğim gibi yorumlara hani mod gelene kadar neler yapabilirim, neler çekebilirim bunu yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.